Evet, herkese günaydın diyelim. Yavaş yavaş bugünkü yayına da başlayalım. Şöyle biraz neler olduğu konusu aslında bu hafta biraz daha sakin olabileceğini ve dünkü Amerika tatilken aslında biraz daha riskli bir piyasa olabileceğini, hatta bir dönüş sinyali olduğunu da haftalık video analizimizde nispeten söylemiştik. Ama şimdi şöyle bir durum söz konusu. Yani ne değişti dünden bugüne, ona bakmamız gerekiyor. Bir, bugün aslında veri akışı çok yoğun değil. Yani biraz Almanya tarafı enflasyon, işte ZEW beklenti endeksi, Türkiye'de de konut fiyatı endeksi açıklanacak. Fakat saat 6'da, yani 18.00'da Yellen'ın bir konuşması var Senato'da. O da Hazine Bakanlığı üzerinden bu beklenti devam ediyor. Aynı zamanda dün Avrupa Maliye Bakanları'nın gerçekleştirdiği toplantı sonrası Covid-19 sürecinde piyasalara destek olmak açısından şey tarafının, özellikle destek paketi tarafının devam edebileceği, bu algının bozulmaması gerektiği yönde söylemler var. Bugün Yellen'ın açıklamalarında destek paketinin daha çok büyütülmesi konusunda bazı emareler olabileceği satır aralarında söyleniyor. Dolayısıyla piyasa aslında tam da kırılım noktasında, hani bizim de çok belki zaman zaman anlam veremediğimiz, işte para girişine bağladığımız o durumlarda aslında şu an için görebildiğimiz kadarıyla bu destek paketlerinden özellikle borsalar tarafı, biraz sonra şeyi anlatmaya çalışacağım, yani diğer ürünlerde ne oluyor konusunu, borsalar tarafında bugün için pozitif bir görüntüye doğru götürmüş gibi duruyor. Şimdi bir kısaca şeye bakalım isterseniz. Hani dünyada burada dünkü en azından Amerika seansının kapanı olduğunu düşünerek dünkü kapanışlar ve bugünkü Uzak Doğu piyasasına bakıyoruz. İşte bir nebze olsun yeşillerin hakim olduğu bir Uzak Doğu. Avrupa'da biraz karışık bir seyir olsa da özellikle Amerika tarafında yani bir önceki kapanışın biraz daha sorgulanabilir negatiflik konusunda olduğunu görüyoruz. Bugün Amerika tarafında da vadeliler, Avrupa'da vadeliler, hatta Uzak Doğu'da da devam eden borsalardaki yeşilleri görme şansımız var. O zaman madem bu yeşiller gerçekleşiyor, bunu neye bağlayabiliriz? İşte bahsettiğim bu destek paketlerinin devam etme sürecine. Peki burada tekrar geriye gelirsek bu sefer ürün ürün bakalım. Yani bu destek paketlerinin olasılığı, bu söylemlerin olasılığı hangi ürünleri nasıl etkilemiş diye bakalım. Bizim hemen aslında klasik görsellerimiz içerisinde dolar TL'ye gidersek gördüğünüz gibi aslında dolar TL, yani bunlar çok böyle önceden çizilmiş grafikler, önceki videolarımızda da var zaten. Bunları net bir şekilde de görebilirsiniz. Dolayısıyla şöyle bir bakalım şeyimize. Dolayısıyla burada bizim yani yeşil alanlar ve beyaz bir aralık olması tamamen yani daha önceden tespit ettiğimiz seviyeler. Dolayısıyla burada baktığımızda yani 7.40 ile 7.50 arası bizim geçiş noktamız olarak gözüküyor. Her ne kadar 7.50'nin üstünde dün hareketler olsa da ki bugünkü fiyatına bakalım. Kalıcılık şimdilik sağlanmamış gibi gözüküyor. Ama doların, ona da bir bakalım, dolar endeksinde bizim çizgimizin üzerindeki fiyatlamaların bize ne getirdiğini. Bakın 91 direncine dün gitti. Şimdi şu üçgen içerisinde bence biraz daha zorlanabilir. Yani şu trendin üstüyle 91 seviyesinin. Zaten 91 seviyesinin üstüne geçerse o zaman bence bir trend çizgisiyle artık doların yükseldiğine dair bir şeyimiz olacak. Yani argümanımız olacak. Burada mesela ta 93.70'lerde kalmış. Biraz daha şöyle küçültürsek bir dolar endeks grafiği de mevcut.
Dolayısıyla hemen başa dönersem dolar TL'de bu güç kazanımıyla şu aşağıdaki 7.34 200 günlüğümüz artık buraya geri çekilmeler, 7.40'a geri çekilmeler. Yani bunlar alış fırsatı kısa vadeli 7.50-7.50 üzerindeki bölgeler satış fırsatı gibi duruyor. Bugün çok dünkü seviyeyi aşacağını düşünmüyorum. Ama zamanla 7.50-7.60 arasında da fiyatlamalar devam edebilir. Perşembe günü Merkez Bankası toplantısı öncesinde nispeten dolarla birlikte bu stresi hafif de olsa görebiliriz. Ama para girişi devam ettiği sürece piyasada aslında özellikle reform, dış ilişkiler, yeni bir Türkiye hikayesinde geri çekilmelerin şöyle küçülterek baktığımızda olabileceği, yani kademeli olarak böyle bir yükselişler sonrası, hatta şöyle de beraber şeyimizi çizelim. Hani bu düşüş hareketleri ve yükseliş hareketleri, bakın şöyle bir şeye de bakmak lazım. En azından hani trend olarak belki bu trendin üstünde hareket, yani orası da 7.50'ye geliyor. Yani bu 7.50'nin üstünde biraz daha yukarı istek oluşabilir. Ama bunlar aynı biraz sonra göstereceğim altında olduğu gibi bu faiz oranlarıyla sadece bir yükseliş denemeleri olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla kurdaki beklentimiz bu yönde. Paritede bizim yine çizdiğimiz grafikler içerisinde tepemizi oluşturduk. Şimdilik pek düzenlemedim ama 1.2095 direnç bölgemiz. Hatta orası grafikte gördüğünüz 50 günlük ortalamayla burası 5 gün olabilir. 5 günlük ortalamanın da kesiştiği bir bölge. Bugün 1.2095 üstü denemeleri bir nebze olabilir. Ama ben bunun, yani hatta şöyle söyleyeyim, 1.21 60-70'e kadar, yani şuraya kadar 80'e kadar olabilecek hareketler de bir devamdır. Bu 1.20, 1.20, 20'nin aşağı doğru kırılmaması şu trendin bir devam hareketidir. 200 günlüğümüz hala aşağıda. Fakat bunun kısa vadeli bir zorlama hareketi olduğunu düşünerek söylüyorum. 91 endeks tarafında dolarda geçildiğinde herhalde biz de 1.20'yi aşağı kırıyor muyuz, kırmıyor muyuz? Onu konuşuyor olacağız. Dolayısıyla parite tarafında yükselişler bugün için aslında kısa vadeli tepki hareketleri olarak bakılabilir ve 1.20-70, efendim 1.21 10 20 arasında bir parite hareketi görebiliriz. Şimdi biraz önce dolar TL'de bahsettiğim yani yükselişler, işte şuradaki Altında yaşanan yükselişler gibi aşağı trendi bozmayan ama yükseliş ivmesini beraberinde getirdiği, aslında bol likitlerin belki altın için bir destekleyici hamle olacağı ama buradan çıkabilecek bir enflasyon beklentisiyle bugün 1850'ye hatta orta vadede 1862-65'e doğru yükselişlerde aşağı yönlü hareketin devamını bozmayacağını, 1800 aslında şurada baktığım kadarıyla bir de üçgen gibi bakarsak şuraya şöyle 1828 burası, 1820 200 günlük, buraları aşağı doğru kırılması durumunda bu aralıktaki şu iki kırmızı çizgi aralığındaki trendin bu sefer aşağıdaki iki çizgi arasına doğru yönelmesi muhtemel olabilir. Bu da altını 1820 ile bu sefer işte daha önce gördüğümüz 1765 aralığına sürükler. Dolayısıyla bugün biraz daha 1828-1830 üstünde kalıcılık sağlamaya çalışan bir altın ama genel olarak trendin aşağı devam ettiği bir altın stratejisine devam edilmesi gerekiyor. Kur hafif yükseliyor, altın hafif yükseliyor. Gram altın 440 civarlarındaki hareketini bugün devamını bekliyoruz. Yani çok böyle inanılmaz bir yükseliş potansiyeli beklemiyorum. Hani çok küçük küçük böyle trendler, belki kanallar çizersek bu kanal dışarısına çıktığı zaman günlük bazda işte 445 hareketi, 450 hareketi olabilir. Ama 450 geçilmediği sürece yükselişler bence şu an için tepki harekettir. Özellikle ons altında 1820 veya 1828, kurda da 7.40 aşağı doğru kırılması durumunda biz tekrar bakın şurada gördüğünüz 200 günlüğe doğru, yani 432 seviyelerine doğru, TL seviyelerine doğru bir geri çekilme görebiliriz. O açıdan bugün 440'ın hafif üzerinde 38-44 hareketi gram altında da bekliyoruz. Petrol işte bu göstergelerin içerisinde en net belki de yani buradan destek paketleriyle gelecek bir 55 dolar üzeri 56 dolar hareketi beklentisi oluşması gerekiyor normalde. Ama hala şu alt bandın, belki buraya boyun çizgisi de diyebilirsiniz ya da omuz, bu çizginin altında kalırsa yani 55 doların, o zaman 52,5 veya 53-55 dolar arası aralığa doğru kendini tekrar atmış diyebiliriz. Dolayısıyla 55 dolar geçilmemesi aşağı, 55 doların aşılması da kısa vadeli 55-40 hareketini beraberinde getirebilir. Gümüş Bakın benzer, yani bu trendin de üstüne atamayan, işte 25 dolarlar civarına sıkışmış, gelen haberlerle böyle bir iştahla yukarı doğru hareket etmeyen ve dolayısıyla bu hareket sonrasında tekrar geriye doğru bir salınım gösterebileceği 25 dolar civarında bir gümüş hareketi de bekliyoruz. Dolar endeksine tekrar bakalım. Neden böyle? Çünkü 91'e gitti ve geri döndü. O zaman sterlin dolara gelelim. Belki de en net yukarı potansiyeli devam ettiren sterlin dolar gibi duruyor. Burada 1.36'nın üstü direkt 37 hedefini getir. 36 geçilmezse trendin alt bandında bugün 1.35-40-50 hareketi görülebilir. Ama güzel bir yükseliş hareketi var. Ne zamana kadar? Şu trend kırılıp özellikle 1.35, 1.34-80 aşağı kendini salmadıktan sonra. Şimdi gelelim efendim borsada bizi bekleyen o şaşırtıcı harekete. Tabii hepimiz heyecanla şu iki günlük aşağı hareketi takip ettik. Özellikle bazı şeylerden de bahsetmiştik. Yani bu parabolik hareketinin uzun süredir hep aşağıdan yukarı doğru 27 gün boyunca devam etmesi sonrası 2 günlük paraboliğimiz devam ediyor. Demek ki burada 1545 önemli dedik ama yani öyle bir döngü oldu ki dün itibariyle o seviyenin de üzerinde bir kapanış, hatta 1550'nin üstünde bir kapanış oldu. Şunu dememiz gerekiyor, 1550 üzerinde kalıcılık devam ettiği sürece bir sıkıntı yok. Aşağısı yine şu aralığı bizi gündeme getirebilir ama hep söylediğimiz stop seviyesini doğru belirlemek. Bakın burada 1500. 1500 stopu çalışmadı, yani aşağı kırmadı ve bu trendin üstünde dün sanayi tarafına sert alışlar geldi ve piyasa devam etti. O zaman bugün 1550 üzerinde kalıcılık 1575, bakın daha önceki tepesinin de üstünün bize hedefini yarın öbür gün 1580 hatta getirebilir. 1550 altında kalırsak da klasik 1535.50, 1525.50 aralığına doğru bir geri çekilme olur. Tam bir dönüş hareketi yaşadık, yani çok sert. 1508, 1509'dan 1500 bir bakalım yükseğine 1558, yani baktığınızda 50 puan, tam 50 puanlık bir yükseliş. Dolayısıyla kolay bir gün değildi dün ama bugün pozitif açılış sonrası hepimizin 1550'yi takip etmesinin önemli olduğunu söyleyelim. Ve gelelim kapanışımıza. Demek ki borsada en yakın analizimizde 1550, üstü 1575, altı 1535, 25. Hani böyle bir bant düşünebilirsiniz. Güzel Bilançolu, efendime söyleyeyim çarpanları düşük kalmış birçok sektörde hissemiz mevcut. Bizim de uzun zamandır konuştuklarımız. Onun haricinde altında 1850, 27 dolar gümüşte, paritede 1.20.95 ama üstünde 1.21.80'e kadar gidebilecek direnç bölgeleri var. Altında 1865'te eklemek lazım. Bu hareketlerin hepsi doların 91'e değdikten sonra endeks bazlı gerilemesi sonrası yükselişler gibi geliyor. Destek destek paketi diyerek piyasada belli fiyatlamalara neden olabilirsiniz ama kalıcılığı sağlayamazsınız. Dolayısıyla destek paketi beklentisi bittiği anda neler olabileceğini gördük. Ona göre biraz daha temkinli olmakta fayda var. Ama şimdilik herkese bol kazançlı, güzel, huzurlu bir gün diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.